Merhaba sevgili dostlar. Bu sohbetimizde kurbandan bahsedeceğiz. Kurban kelime anlamı itibariyle yakınlaşmak, Allah'a yakın olmak manasına geliyor. İslami terminolojide ise bir hayvanı, şartlarını tutan bir hayvanı Allah için kurban etmek, kesmek anlamına geliyor. Evet, kurban ibadetine baktığımızda aslında onun bütün dinlerde olduğunu görüyoruz. Kurban özellikle Hazreti Adem'in iki evladının Habil ve Kabil'in Allah için kurban adamalarıyla başlayan ve sonrasında Habil'in kurbanının kabul edilip Kabil'in kab- kabul edilmemesi ve arkasından da bir hasetle Kabil'in Habil'i öldürmesi hadisesi anlatılıyor Kur'an'da ki aslında bu olay Tevrat'ta da geçiyor. Ayeti kerimeye baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de وَلِكُلِّ ümmetin cealnâ menseken ayetiyle Hac suresinde otuz dördüncü ayeti kerimede biz her ümmete kurban ibadeti koyduk ki Allah'ın kendilerine erzak olarak verdiği hayvanları keserken Allah'ın adını ansınlar şeklinde ifade ediliyor. Dolayısıyla aslında namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi temel meseleler bunlar hemen her dinde var olan şeyler. Evet, kurban Allah'ın rızasını kazanma yolunda bir kahramanlık, fedakarlık, hasbilik ve teslimiyetin ifadesidir. Bu da Hazreti İbrahim'de kendini göstermiş. Hazreti İbrahim aleyhisselamın o hadisesi Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor detaylarıyla. Kur'an-ı Kerim olayı inananlara Allah'ın emirlerine teslimiyet ve itaat adına bir ufuk olarak sunmaktadır. Hazreti İbrahim'de ne müthiş bir teslimiyet, iman ve itaat vardır. Ve Hazreti İbrahim aleyhisselamın meselesi anlatılarak aslında Allah'a teslimiyet ifade edilmiş oluyor. Evet, bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesin, zira kurban kesmek atanız İbrahim'in sünnetidir buyurmuş Efendimiz. Hazreti İbrahim'den bize efendim gelen bir, onun bir uygulaması, bir sünneti olarak ifade ediliyor. Kurban Allah'a teslimiyet ruhunu geliştirir. Böylelikle insan hakiki kulluk tavrını takınır, şükür vazifesini yerine getirir, getirmeye çalışır. Allah'a yaklaşır, kurban onun kurbiyetine, yakınlaşmasına bir vesile teşkil etmiş olur. Ayrıca tabii ki kurbanın sosyal hayata bakan pek çok hikmetleri de vardır. Kurban toplumda kardeşlik, yardımlaşma, fedakarlık ve dayanışma ruhunu mayalar ve geliştirir.
Yoksul insanlar, et satın alamayan veya çok az alabilen insanların hayatında kurbanın ne kadar bereketli olduğunu belirgin bir şekilde görmek mümkündür. Kurban zengini malını Allah'ın hoşnutluğu için kazanmak için vermeye çalış, alıştırır. Yardımlaşmaya teşvik eder ve yardımlaşmanın zevkini vicdanına duyurur. Böylelikle onu cimrilik hastalığından, dünya malına tutkun olmaktan kurtarmış olur. Evet, bütün bunlarla birlikte Allah'ın rızası için kesilen kurbanlara birçok sevap vaat edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor, Tirmizi, İbn-i Mace'de geçen, hiçbir kul kurban günü Allah yanında kurban kanı akıtmaktan, kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapamaz. Zira kesilen hayvan kıyamet günü boynuzlarıyla, kıllarıyla, tırnaklarıyla gelecektir. Kesilen kurbanın kanı yere düşmeden önce Allah nezdinde yüce bir mevkiye ulaşır. O halde gönül hoşnutluğuyla kurbanlarınızı kesin buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, kurban kesmenin sevabını soran bir sahabiye Efendimiz, kurbanın her bir kılı için bir sevap vardır buyurmuş. Sahabe tekrar sorunca, ey Allah'ın Resulü, kesilen kur kurban yünlü ise koyun ve kuzu gibi sevabı nasıl olacak diye sorduğunda aleyhissalatü vesselam Efendimiz, yünün her bir tüyü bir kılı için de bir sevap vardır buyurmuş. İbn-i Mace'de, Ahmet bin Hanbel'de geçen hadis-i şerifte. Allah rızası için <laughs> kesilen kurban ahirette geçilmesi çok zor olan bir sırat köprüsünden köprüsünde sahibi için bir binek vazifesi görecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor, hayvanın iyi ve güzelini kurbanlık olarak seçin. Çünkü o sırat köprüsünde size bineklik yapacaktır buyuruyor. Evet, tabii ki kurban kes, kesme konusunda Efendimizin başka bir hadisi şerifi var ki o da buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim kurban kesmeye gücü yettiği halde eğer kurban kesmezse bizim musallamıza, namazgahımıza, mescidimize yaklaşmasın buyurmuş. Bu hadiste Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam imkanı olup da kurban kesmeyene mescidine yaklaşmasın şeklinde bir tehdidi var ki dolayısıyla bu çok önemli bir husustur. Onun vacip olduğunun da bir delili olarak ortaya konmuştur. Her hane halkının senede bir kurban kesmesi gerekir buyurmuş Efendimiz Tirmizi'deki hadis-i şerifte. Bayram namazından önce kurbanını kesen birisine Allah Resulü yeniden kurban kesmesini emretmiş ki bu da onun vacip olduğunun önemli bir delili olarak sayılmış.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten sonra on sene boyunca Medine'de hep kurban kesmiş. Kendisinden sonra da Hazreti Ali Efendimiz hep onun adına kurban kesmiş, kurban kesmeye devam etmiş. Fesalli li rabbike venhar ifadesinden tabii ki ayeti kerimede yani inne a'taynake el kevser fesalli li rabbike venhar, biz sana Kevser'i verdik diyor Kevser suresinde. Yani her şeyin her şeyin en büyüğünü, en çoğunu sana verdik. Yani nübüvvetin en büyüğünü, mucizelerin en büyüğünü, dolayısıyla şefaat hakkını ve daha pek çok şeyi sana verdik. Öyleyse Rabbinin rızası için namaz kıl ve kurban kes denilmiş ki, kurban kesmesi Efendimiz'e emredilmiş, dolayısıyla ümmetine de emredilmiş oluyor. Ama ümmetini tamamen içine alıp almadığı konusunda, delaleti konusunda bir şey olduğu için dolayısıyla bize vacip olmuş ama Efendimiz'e emredilen bir husus olduğunu unutmamak lazım. Evet, değerli dostlar, değerli kardeşlerim, bayram günlerinde yapılması gereken en önemli, en güzel iş Allah için bir hayvanı kurban etmektir. Başımızın, gözümüzün sadakası olmak üzere bir hayvanı kurban etmektir. Ve tabii ki fakiri, fukarayı gözetmek. Artık et çok pahalı oldu memleketimizde ve dünyanın pek çok yerinde fakir, gariban Afrika'daki insanlar, onların kursağına bir lokma et ulaştırmak, dolayısıyla bayramı birlikte, onlarla birlikte, bütün fakirlerle birlikte yapmak ne güzel şeydir. Evet, kurban Hazreti Adem'le başlamış, Hazreti İbrahim'le farklı bir boyuta ulaşmış, farklı bir şekil almış ve sonrasında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte de devam etmiş ve kıyamete kadar da devam edecek bir ibadettir. Onu biraz böyle gevşeklikle, tembellikle kesmeyenlerse onlar zannediyorum bu büyük sevaptan, bu büyük mükafattan mahrum kalan kimselerdir. Dolayısıyla onlara da şu mübarek günlerde kurban kesmelerini tavsiye ederiz. Mutlaka kurban kesen organizasyonlara katılmalı. Biz kesemiyorsak bile mutlaka bir yerde kesenler varsa organizasyonlara imkanlarımızı zorlayarak o günlerde bir kurban kesebilecek imkanımız varsa, şartlarımız varsa mutlaka kurbanımızı kesmeli ve Rabbimizi hoşnut edecek, bizi ona yakın kılacak, yaklaştıracak olan bu güzel ibadeti mutlaka eda etmeliyiz. Bu konuda gevşeklik, tembellik göstermemeliyiz. Cenab-ı Hak kurbanlarımızı kabul eylesin, makbul eylesin. Kurban kesme konusunda da bizi inşallah önümüzdeki bütün manileri, engelleri bertaraf eylesin.